Bu akşam Cüneyt Özdemir'in programında Sırrı Süreyya Önder, öcalan için yüzyılın lideridir dedi. Neredeyse tüm program boyunca da öcalan propagandası yaptı. Cüneyt Özdemir de hiç cevap vermeden dinledi.
Yüzyılın lideri olduğu doğru. Deccal yüzyılın lideri. Ama Deccal olarak. Mehdi de yüzyılın lideri. İki liderin mücadelesini görüyoruz. Mehdi ile Deccal'in mücadelesini görüyoruz. Deccal bir yandan bastırıyor, Mehdi bir yandan bastırıyor. Allah ne diyor? Hizbul galibun diyor. Allah hizbi galip olandır diyor. Hazballah. Allah hizbi. Kur'an'da Hazballah olarak geçiyor. Yüzyılın lideri olduğunu doğru, doğru söylemiş. Deccal olarak lideri hakikaten. Ama Mehdi olan lideri niye söylemiyor? Ondan da bahsetsin. Yüzyılın pozitif lideri var, negatif lideri var. Negatif lider Öcalan'dır. Pozitif lider, sevgi lideri, dostluk lideri, kardeşlik lideri olan, dünya lideri olan kişiyi de söylemesi lazım. Henüz göremedik diyorsa o mesele yok. Bir süre sonra fark eder.